Spiderman'den sevdiğine, özlediğine veya yapayalnız kaldığına gelsin. Arkadaşına gönder. Neredesin? Günler var. Beni aramadın, yazmadın, etmedin. Kimi görsem sana benzetiyorum, sana. Gözlerim şaşırmış, ben şaşırmışım. Senden gelecek bir mektup bekledim. Boşuna, boşuna. Önceleri içim umutla dolu, postacının kapıyı çalmasını bekledim. Satırlara aydınlanmasını bekledim bu karanlığının. Saatler saatleri, günler günleri kovaladı. Gitgide büyüdü verdiğin yalnızlık, yüreğimde karla doldu.